Ne çıkayım? Nerede? Ver şunu.
Yonca bu ilk ve sondu. Rıza'yı nasıl ikna edeceğimi bilemedim.
Ya ne diyor söylesene sen.
Pozitif.
Allah'ım biliyordum, biliyordum.
Yavaş yavaş. Gel. Dur bir sevinme hemen.
Ne demek sevinme hemen? Ya pozitifmiş işte ya. Hamileyim ben. Kızım şu an var ya benim hayatım değişecek ya. Kurtuldum ben ya, kurtuldum.
Yonca kandaki değerlerinde bir tuhaflık var.
Ne diyorsun sen ya?
Ben kadın doğum katında çok çalıştım. Eğer en az 4 aylık hamile değilsen bu değerler normal gebelikten olamaz.
Ne?
Hemen kadın doğumcuya git. Ultrasondan baksın. Bu kadar yüksek değer olsa olsa dış gebelikte olur.
Hasta mısın kızım sen ya? Uğursuz. Ne dış gebeliği ya?
Yavaş. Gel bizim Aysel Hanım'dan randevu alalım.
Sakın. Sakın. Bu hastaneden hiç kimse bu değerleri bilmeyecek. Seni yakarım. Seni de o sözünü de var ya. Çok fena yakarım ben kızım. Kapa çeneni. Beni de sana güvendiğime pişman etme. Hamileyim ben. Hamileyim ben.
Ay ne pasaklı kadınmış ayol.
Abla.
Halide Hanım ortalıklarda yokken sana bakayım dedim. Kız, dün gece neler olmuş öyle? Mert Bey manken olmuş.
İşte. Gülfem Hanım istedi. Oldu.
Kız, ya öyle devam ederse, manken olursa gerçekten?
İşte hayatı kurtulur, ne diyeyim?
Allah Allah, dediği lafa bak. Neyse neyse, bana bak. Biraz önce ne oldu biliyor musun? Kapıda kavga çıkıyordu.
Ne kavgası?
Senin bu manyak Mert Ömer Bey'e sataştı. Tabii Ömer Bey de onu bir azarladı. Yani sen adam mısın gibilerinden. Ya adamın üstüne bir hücum etti. Araya zor girdim yani. Hayır, böyle Ömer Bey de bir kenara çekilmiş hani böyle bir kavga çıksın der gibisinden.
Yok canım, Ömer Bey yapmaz öyle şey. Uymaz ki o Mert'e.
Vallahi ben onu bunu bilmem de Mert fena halde Ömer Bey'e kafayı takmış.
Ay biliyor, hissediyor sanki.
Ne diyorsun sen ya? Neyi biliyor, neyi hissediyor? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Gülru? Yani lafın nereye gittiğinin farkında mısın sen?
Abla. Ya bana bir şeyler oldu. Sen... Hani biz konuşmuştuk ya mutfakta. Ben yüzüğü taktıktan sonra sen bana...
Unut. Ben ne konuştuğumuzu hiç hatırlamıyorum. Vallahi unuttum. Sen de unut Gülru.
Ablam niye böyle yapıyorsun ya? Ya sana anlatırsam rahatlarım dedim. Boğulacağım diyorum. Seninle konuşamazsam kimle konuşacağım ben?
Ya deli deli konuşuyorsun. Anlatacak ne var bunda? Ha bir gece Ömer Bey'i rüyanda gördün diye. Yani ne var bunda? Alt tarafı bir rüya. Ha yani gören duyan da seni rüyanda değil de gerçek hayatta öpmüşsün Ömer Bey'i sanacak. Yok. Yok canım, kabahat bende. Ya böyle saçma sapan şeyler söyledim. Hani kafanı karıştırdım senin. Ya deli gibi sana Ömer Bey'e aşık mısın diye sordum.
Kapıda biri var.
Mesude, ne oluyor burada?
Halide Hanım, ben yardıma gelmiştim.
Kendi işin bitti de yardımın eksik kaldı. Ha?
İniyorum hemen. Vazo kırıldı sanırım.
Öyle oldu. Ben faraşı getireyim. Siz de kırıkları toplayın. Sonra da bir zahmet mutfağa. Mesude.
Duydu mu?
Yaktım seni edepsiz.
Abla duydu mu? Abla!
Duymamıştır, duymamıştır. Duysa canımızı okurdu. Sen deli misin?
Okurdu tabii tabii okurdu. Duymamıştır.
Hadi sen bak işine. Ama sonra konuşacağız Gülru.
Hale Hanım geldi mi?
Kaç kez soracaksın? Gelmedi diyorum, gelmedi. İkide bir buraya gelip bana soracağına git kapıda bekle.
Bekliyoruz herhalde. Arada git gel yaptık bir yerlere. Geldi mi diye ondan sorduk.
Ay bir de 5 kişiymiş gibi konuşuyor. Yaptık ettik kıl.
Burcu Hanım nerede? Asistan Gülfem Hanım'ın asistanı.
Gülfem Hanım'ın yeni asistanı benim artık.
Niye?
Müfettiş misin sen? İn aşağı.
Ya dün sen podyumda mıydın?
Evet. Beğendiniz mi?
Bravo ya. Gayet iyiydin.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
Heh, Hale Hanım ya ben de sizi bekliyordum. Ben Gülfem Hanım'la konuştum, o dedi ki git dedi Hale Hanım.
Bir saniye. Mankenlik meselesi için değil mi?
Heh.
Bu kartı alıyorsun. Ajansa gidiyorsun, seni benim gönderdiğimi söylüyorsun.
Hale Hanım ya bir şey soracağım. Hani sizce benden hani manken olur mu? Ben kıvırabilir miyim?
Şu lümpen duruştan kurtulman lazım.
Ben derken?
Yani böyle defiledeki gibi duracaksın. Dik olacaksın. Doğru insanlarla doğru konuşmaları yaparsan o zaman senden manken de olur, her şey de olur. Beni sık sık ara. Gelişmelerden de haberdar et.